Yine güzel bir günden, mutfağımdan herkese merhaba. Hem de yeni mutfağımdan herkese merhaba. Evet, sonunda evimize taşındık. Mutfağımda size güzel güzel tarifler verebilirim artık. Bugün de dedim ki şöyle çok basit bir şeyle başlayayım. Çayı demleyelim. Şöyle çıtır çıtır bir börek yapalım. Hem de hiç öyle uğraşmayalım, hazır yufkadan yapalım. Hatta bana yazıyorsunuz Almanya'da olanlar, yurt dışında olanlar diyorsunuz ki Figen sen oradan güzel güzel incecik yufkaları buluyorsun. E tabii onunla çıtır börek olur diyorsunuz. Ben de ne yaptım biliyor musunuz? Gittim sizin için marketten aldım. Kalın kalın yufka. Bakın nasıl çıtır çıtır olacak. Hadi yapımına başlayalım. Şöyle üç tane yufkamı alıyorum. üç tane yufka. Market yufkası kalın kalın. Açıyoruz. Görüyorsunuz yırtık yırtık. Şimdi o çıtır sosu yapacağız. Şöyle bir çay bardağı sıvı yağ, ben ayçiçek yağı kullanıyorum. Kokusuz olduğu için. Maden suyu, bir çay bardağı da maden suyu. Çay bardağımın ölçüsü yüz yirmi beş mililitre. Bir yemek kaşığı sirke, bu böyle çıtır çıtır yapıyor. Sirke. Ve un, bir yemek kaşığı un. Bir yemek kaşığı da nişasta. Ben buğday nişastası kullanıyorum. Gerçekten bu el açması gibi böyle börek oluyor. El açmasında yufka nasıl böyle kıtır kıtır, kıyır kıyır olur. İşte bu nişastayla un onu veriyor. Şöyle güzelce karıştıralım. Pufu pufu, of of of. İşte sosumuz hazır. Şimdi yaptığımız sostan yufkanın yarısına sürüyorum. Şöyle bol bol yufkanın yarısına. Bir güzel şöyle. Kalınca da yufka. Tam yarısına kadar sürdüm. Diğer yarısını da şöyle üstüne kapatıyorum. Tekrar üstüne sos. Sosladım. Tabii ki tezgahımda kesmiyorum. Çünkü ciciş tezgahım yeni. Bıçak izleri çıksın istemiyorum. Bakalım nereye kadar? Koruyabildiğimiz yere kadar. Şöyle matın üstüne alıyorum. Ve şöyle üç parmak kalınlığında. Yani taze güzel yufka olursa tabii bunu şöyle iki parmak kalınlığında kesin minnak minnak böyle çıtır çıtır oluyor. Ama bunu bile zor saracağız biliyorum. Çünkü yani Allah günah yazmasın.
Ama gerçekten çok kötü. Sizlere hak veriyorum. Ama ben seyircimle aynı acıları çekmek zorundayım. Yani yapın demesi kolay. Güzel malzemeyle herkes her şeyi yapar. Bakalım bunun oluyor mu? Çok haklısınız kızlar. Yani gerçekten çok zor. Şimdi şöyle uzun uzun şeritler kesiyorum. İstediğiniz içi kullanabilirsiniz. Ben patatesli bir iç yaptım. Ne yaptım? Patatesi haşladım. İçerisine karabiber, tuz, kırmızı biber koydum. Ama dediğim gibi istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Şöyle ucuna koyuyorum. Biraz malzemeden koydum. Biraz da rendelenmiş kaşar peyniri. Ve muska şeklinde katlıyoruz. Nasıl yapıyoruz yani? Şöyle bir üçgen yapıyoruz. Şöyle bir dikiyoruz. Sonra bu tarafa katlıyoruz. Sonra şu tarafa. Şöyle şöyle muska şeklinde böreklerimizi sarıyoruz. En ucu ne yapıyoruz şöyle? Sirkeye batırıyoruz. Sirkeye batırıyoruz ve kapatıyoruz. İşte muska böreğimiz hazır. Pişirme kağıdı serdiğim tepsime yerleştiriyorum. Şimdi tüm yufkaları aynı şekilde malzemesini koyup muska şeklinde katlıyoruz. İşte muska şeklini verdik hepsine. Biraz zor oldu çünkü çok kalınlar ama sonunda başardık. Şekli zaten hiç önemli değil. Çıtırlığı önemli. Göreceksiniz ne kadar çıtır olduğunu. Ben bunu şimdi yapmayacağım Figen. Akşama misafirim gelecek veyahut da ertesi sabah kahvaltıya misafirim gelecek diyorsanız. Bu tam bir buzluk böreği aslında. Ne yapıyorsunuz? Bunu bir güzel buzluğa atıyorsunuz böyle tek tek. Donduruyorsunuz. Sonra kutuya yerleştiriyorsunuz. Pişirmek istediğiniz zaman da böyle hemen tepsimize tık tık tık, hatta donuk şekilde koyuyorsunuz. Güzel bu sostan yapıyorsunuz. Üzerine sürüyorsunuz. Fırına atıyorsunuz. Ama şimdi benim gibi dayanamayıp yiyecekseniz de bu kalan sosu şimdi hepsinin üzerine bol bol sürüyoruz. Tüm sosu güzelce sürdüm ve üzerine tabii ki olmazsa olmaz susam ve çörek otu. Şimdi iki yüz derece önceden ısıtılmış alt üst ayardaki fırına gidiyor ve bir güzel kızarıyor, çıtır çıtır oluyor. Hadi gidelim.
İşte fırından çıktılar. Şu çıtırtıyı duyabiliyor musunuz? Çıtır çıtır zaten şu an sesler geliyor. Şöyle servis tabağını hemen alayım. Uf, pufur pufur kabarmışlar. Bakar mısınız şunlara? İşte ben çayımı koydum. Yanında da harika çıtır çıtır börek. Yaklaşın yaklaşın. Bakın nasıl oluyor. Bakın nasıl çıtır çıtır. Ses duyuldu mu? Bakar mısınız? O market, kalın market yufkası nelere kadir? El açması gibi olmadı mı? İşte çıtır çıtır bir börek oldu. Hem de o kalın mı kalın. Sararken patlayan çatlayan market yufkasından yaptık. El açması börek gibi oldu değil mi? Hem de çay demlenene kadar hazır. Yapımı da çok kolay. Umarım beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı sabırsızlıkla bekliyorum. Sizinle de bu videoda ilk kez karşılaştık ve tanıştıysak bundan sonra yapacaklarımdan haberdar olabilmek için kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Abone olurken abone ol butonunun yanında bir tane de küçük zil butonu var. İşte onu da tıklarsanız eğer ben böyle yeni bir şeyler yaptığımda hemen size haber gelecek, bunu da hatırlatmış olayım. Yine güzel değişik tariflerde buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın. Çünkü bu böreği yemek için sabırsızlananlar var.